Makamlar gelir geçer. Yani bir ceket misali. Dün merkez ilçe başkanıydık. Bugün milletvekili aday adayız. Memleketimize hizmet etmek için çıktık yola. Az önce de ifade ettim. Önce ülkem ve milletim, sonra ben diyen iradenin evladıyım. Yani genel başkanımızın, Devlet Bahçeli'nin bir evladı olarak ben de ülküm, ilkem Osmaniye'm için çıktım yola. Tabii bu yolun sonu aday adaylığında, adaylıkta, milletvekilliğinde olsa veya burada bu şekilde de kalsa bir kardeşiniz olarak şunu ifade edeyim. Hepimizin niyeti memlekete hizmet etmek. Yani biz memlekete hizmet etmek için buralarda bu görevlere talip olduk. Bugün de görevin bir üst makamına talip olarak genel başkanımızın emriyle yola çıktık. İnşallah seçilir meclise gidersek ben Balgat milletvekili olmayacağım. Ben Osmaniye milletvekili olacağım. Ben milletin vekili olacağım. Bir ayağım Osmaniye'de, bir ayağım Ankara'da olacak. Buradaki ayağım, şunu net ifade ediyorum, hemşerilerime hizmet ayağım olacak. Oradaki ayağım, buradaki hemşerilerimin isteğine hizmet ayağım olacak.